Alo Deniz. Kızım merak ettim gerçekten. Canlı konuştun mu?
Ay Atıf şimdi değil.
Bana bak, ağlıyor musun sen? Tamam, hemen yanına geliyorum. Neredesin?
Eve geldim şimdi. Tamam gel istiyorsan konuşuruz. Tamam.
Oturdum bekledim kapıda. Sonra kim çıktı? Narin'in kız kardeşi Şadiye Hanım çıktı. Can'la geceyi birlikte geçirmişler. Allah cezanı versin senin Can. Sonra ben dayanamadım tabii, gittim Narin'in kapısına dayandım. Şadiye de oradaydı, birbirimize girdik. Narin'le de kavga ettik. Her şey paramparça oldu yüzünden.
Ya ben eşek kafama. Ben seni niye canın orada tek başına bırakıp gittim ki zaten. Alo buyurun. Evet benim Atıf Birsel. Anlamadım.
Ne oldu? Atıf?
Gazeteci çocuk otelde ölü bulunmuş. Benim adıma gizli bir araştırma yapıyordu. Ay kafama ya, çocuk bayağı benim yüzümden öldü. Benim olay yerine gitmem lazım.
Ver ver.
Bir arkadaşım otel odasında ölü bulundu.
Ne diyorsun ya? Nasıl? Kim o?
Anlatacağım, anlatacağım. Anlatayım ki yoluna falan gidersen birinin haberi olsun en azından.
Ya oğlum korkutmasana adamı. Bana bak, şaka falansa bu.
Şaka yapıyor gibi bir halim var mı abi? Bana bak, beni iyi dinle. Bulaştığım adamların eli kolu çok uzun. Yani bugün bulamasalar bile en geç yarın kesin bulurlar.
Sen ciddisin ya.
Al bunu. Bunu iyi sakla, bir kopyasını da polise vereceğim. Eğer emniyetteyken falan başıma bir şey gelirse bunu ortaya çıkartırsın, tamam?
Tamam o muhakkak da sen bana olayı bir başından anlatsana. Ne bu?
Büyük bir organizasyon. Kara para aklıyor bu herifler. İçinde senin de tanıdığın adamlar var.
Tamam moruk, bunun içinden kimse bulamaz.
Bana bak. Eğer gerçekten başıma bir şey gelirse onu hemen Deniz'le Narin'e veriyorsun. Onlar bir şekilde hallederler.
Ya oğlum niye bulaşıyorsun böyle adamlara? Bak dertsiz başına dert açtın.
Sen onu bunu boş ver de. Olanları duydum. Sen nasıl böyle bir tongaya düştün? Deniz gibi kıza yapılır mı oğlum bu?
Ya öyle de kendimi çok yalnız hissettim oğlum. Sergi unuttu, çekti gitti. En önemli gecemde tek başıma kaldım. Ama bak şu da var. Çok net değil yani o. Belki de bir halt yememişimdir o gece.
Nedir peki durum? Ne olacak?
Ne olacak? Deniz hayatta affetmez böyle bir şeyi. Bitti yani. Haliyle ben de bittim.
Oradan tanışıyoruz yani.
Ha, sende de var yani bir şeyler. Anlatsana ne oluyor?
Ben bir karar aldım abi. Fırat'la Narin arasında ne kadar engel varsa kendi ellerimle kaldıracağım.
Senin uzaylı olduğunu düşünüyordum kanka ama net emin oldum şimdi yani. Senin gezegen neresi? Atıf. Şşt. Ya oğlum. Şşt. Sabahtan beri telefonu çalıyor. Al şunu ya.
Oo, geç bile kaldılar. Polis kardeşler arıyor. Alo. Evet benim. Tabii ki geliyorum.
Ben de geleyim mi?
Yok yok. Sen ama dediklerimi sakın unutma, tamam?
Tamam merak etme.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi haberlerini bekliyorum.
Geçen söylediklerim için özür dilerim. Senin bir suçun yoktu.
Ben de öyle git. Candan hesap sor falan deyip çıkmamalıydım işin içinden. Zaten senden sonra da Şadiye çekti gitti, kavga ettik.
Nereye gittin?
Ne bileyim, öyle kayıp yok ortada. Bir de mektup bırakmış giderken. Herkes kendi yoluna falan diye. Candan haber var mı?
Yok. O gün bugündür konuşmadık. Özleyip bir sesimi duymak için aramadı bile beni. Aman senin cadı da ortalarda olmadığına göre kesin gidip ona yerleşmiştir. Rahatsız etmeyelim şimdi.
Saçmalama kızım ya. Ben hiç öyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Can bir haber olsun göndermez miydi öyle bir şey olsa? Meraktan deliye döneceğimi bilmez mi?
Aman aramaz o hayvan. Şimdi öpüşüp koklaşıyorlardır. Bunca yılın hasreti var tabii. Rahatsız etmeyelim onları biz.
Ya Denizciğim ya, sanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Yok öyle bir şey. Bence Can hala sana bu sergi meselesinden bozuk. Şadiye'yi oradan çıkarken gördüğünü bile bilmiyor.
Yok be. Atıf ötmüştür ona. Ama bak bu sefer gelse, ağlasa, yalvarsa bile bir daha olmaz. Kabul etmeyeceğim onu. Bitti gitti. Tamam.
Barışırsınız yakın zamanda. Boş ver. Ama zaten Şadiye söyledi ya, bir şey olmamış aralarında.
Nasıl bir şey olmamış?
Ya işte geçen gün öyle konuşurken ben bunu köşeye sıkıştırdım işte kavgada. Öyle işte yok dedi, orada mıydın dedi, ne biliyorsun dedi, gözünle görmeden nereden biliyorsun dedi. Bayağı böyle tersledi beni.
Ha. Belki gerçekten bir şey olmamıştır, ne bileyim. Ben geçen sefer de yanlış anladım ya.
Üf, boş ver ya. Zaten bu kadar güvensizliğin üzerine ilişki mi yürür? Boş ver, boş ver.
Ya Deniz bak, Can sana deli gibi aşık. Gerçekten düzelirsiniz yakında. Her şey yoluna girer ben eminim. Tamam şimdi birazcık kızgın evet. Ama geçecektir göreceksin. Ya Şadiye ile aralarında bir şey olduğunu da gerçekten sanmıyorum dedim ya.
Dert bir değil ki. Irmak'ın işte sorun çıkmış. İsviçre'ye dönüyor belki temelli.
Ne? Ee evlilik falan?
Aylarca başımızın etini yedi. İntiharlar etti. Şimdi kariyerim daha önemli diyor, gidiyor ya.
Nasıl ya?
Anlamadım ben de bir şey. Bak bu ikisinin arasında bir sorun oldu. Bunlar bize söylemiyorlar. Gidecek bu sefer. Biliyorum ben. Bir daha da dönmeyecek buralara. En başından beri söylüyordum. Biliyorum ben. Gidecek, dönmeyecek.
Ya Deniz dur üzülme. Anlat bakayım bana. Ne oldu tam Irmak'la? Ne dedi? Efendim Atıf'cığım.
Alo Narin. Beni yine karakoldan çağırdılar. Ya tanıdığım birisi öldürüldü ama bu sefer durum ciddi. Ha, ifademi falan başvuracaklar. Ne diyeceğim, sen de atlayıp gelsene buraya. Şimdi başıma iş alırım falan burada.
Ne? Hangi karakoldasın? Nerede? Tamam. Tamam geliyorum on beş dakikaya bekle. Bana bak. Ben gelene kadar ağzını açık bir şey söyleme sakın. Hadi tamam. Ah. Atıf karakolda yine. Bu sefer cinayetle ilgili bir şey anlamadım.
Ne?
Zanlı değil tanık bu sefer. Dur ben bir gideyim de anlatırım dönünce.
Mert Atacan en son sizinle görüşmüş. Aslına bakarsanız telefon numarasıyla yapılan tüm görüşmeler sizinle. Kendisiyle nasıl bir ilişkiniz vardı?
İyi günler. Merhaba, ben avukat Narin Yılmaz. Atıf Bey'in avukatıyım. Özel görüşebilir miyim kendisiyle acaba? Bu da kimliğim. Buyurun.
Tabii, şu anda müsait.
Buyurun Atıf Bey. Nedir Atıf, neler oluyor?
Ya işte bu ölen çocuk Mert gazeteci. Biz Erol'la Sermet'in böyle olaylarını ortaya çıkartalım diye kendi aramızda bir araştırma yapıyorduk. Sonra bir iki kişi daha katıldı aramıza. İşte böyle oldu.
Atıf, sana kaç defa söyledik bulaşma bunlara. Çok tehlikeli diye, ha?
Ya bak vallahi canım çok sıkılıyor zaten. Şimdi boş ver. Biz böyle bir paravan şirket kurduk, Narenciye şirketi. Onun üzerinden irtibata geçtik işte. Açıklarını bulmak için.
Bunun içinde bütün detayları bulabilirsiniz. Yani her şey bunun içinde var. Sermet Karayel, Hikmet Kazan, Erol Durat. Yani bunların karıştırdığı bütün kirli işler var. Uyuşturucu ticareti, kara para aklama, hayali ihracat. Hepsi video, fotoğraf, ses kayıtlarıyla beraber hepsi içinde duruyor. Mert'le beraber bunu araştırıyorduk.
Mert Atacan gazeteci. Bunu anlayabiliyorum. Peki sizin bu konuyla alakanız nedir?
Sermet Karayel kendi evimde beni bir nevi tehdit etti. Benim de canım sıkılınca peşine düştüm. Altından da bunlar çıktı.
Peki, anlıyorum. Devam edin.
Necati Sarı bu adamların çevirdiği bütün işlerle ilgili bilgi sahibiydi. Yani bunlar da onu bir tehdit olarak görüyorlardı ama Necati Sarı daha erken davranıp Hikmet Kazan'ı öldürdü. Tabii bu benim teorim. Mert'i öldürenler de bence bunlar. Sanırım sırada ben varım.
Savcılık makamına müvekkilimin korunması ile ilgili dilekçe verdim.
Bunlar çok ciddi suçlamalar. Bunun kanıtlarının ayrıntılı bir şekilde incelenmesi gerekecek.
Haliyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.